Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bakın bugün nasıl bir oyun oynayacağız. Evet, kağıt bardaklardan kocaman bir kule yaptık. Anlıyorum. Hadi bir daha yapalım. İki. Evet, Mustafa arabayla. İnanmıyorum. Hepsi dağıldı. Hadi madem dağıttın yap kuleni. Kule yapabilecek misin oğlum? Hadi yap bakalım. Aa, sadece üst üste koyabiliyorsun. Bak sana göstereyim mi? Kule nasıl yapılıyor? Bak şöyle. Şöyle. Bak bunları böyle yan yana koyarsan, üstüne de bir tane koyarsan bak kule olacak. Hayır, Mustafa illa iç içe koymayı tercih ediyor. Mustafa şimdi topla devirecek.
Wow.
Mustafa ayağıyla devirdi kuleyi. İnanmıyorum. Mustafa keşke topla vursaydın. Mustafa'nın kuleleri devirmek çok hoşuna gitti arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mustafa çok eğlendi bu bardaklarla. Mustafa, bak bana, yine kuleyi bozdun. Biz bu kuleyi birçok kez yaptık ve birçok kez devirdik. Mustafa kule yapmayı öğreniyor. Bak anneciğim, bak böyle yan yana koyman gerekiyor. Bak bu şekilde yan yana koy. Şimdi üstlerine ekle bir tane. Şimdi şöyle ekle üstüne. Bak Mustafa, küçücük bir kule oldu. <laughs> Mustafa tabii yapılan her kuleyi bozmaya öğrendiği için hepsini bozuyor. Bakın şimdi izleyin. Bak Mustafa, küçük kule. <laughs> Hadi onları iç içe yerleştir. Hadi iç içe yerleştirelim. Hadi bakalım iç içe yerleştir onları.
Bu kağıt bardakları biz marketten aldık. Çok güzel, çok eğlenceli. Oyunlar oynayabilirsiniz bunlarla. Kule yapabilirsiniz. Farklı farklı oyunlar üretebilirsiniz. Mustafa iç içe geçirme tekniğini kullanıyor. Sürekli onları iç içe geçirmek istiyor.